Yani onunla alakalı da iyi, Allah razı olsun hatırlattın. Bizim ehli sünnet hocalar listesi var mesela. Orada bir de ehli bidat hocalar listesi var ya. Benim bir tane kesin o Vahabilerden şüpheleniyorum ben. Genelde onlar yapıyor. Şunu, şu kısmı almışlar. İşte ben diyorum ki işte arkadaşlar ehli bidat şunlardır diyorum. İşte uzak durun diyorum. Orayı kırpmışlar. Ondan sonra öbür videoya geçmişler. Benim saydığım ehli sünnet hocaların isimlerini koyuyorlar. Kırpmışlar. Ya zaten listedekilerin tamamı ehli sünnet değildir. Çoğu da zaten zındık kategorisinde. Ama dedim ya, bunlardan uzak duruyorsunuz. Şimdi tek tek okuyun kardeşim. Allah rızası için iyi dinleyin. Mahmut Usta Osmanoğlu yani Efendi Hazretleri. Gavs-ı Sani Abdülbaki Kuddüse Sirruhu, Cübbeli Ahmet Hoca, İhsan Şen Ocak Hoca, İsmail Hünelice Hoca, Nihat Hatipoğlu Hoca, Kerem Önder Hoca, Ömer Faruk Korkmaz Hoca, Genç Hoca. Allah rızası için uyuyoruz. Bu adamları dinle. Aslında bunu çok konuşma gereği duymadım ama çünkü ikisi ayrı video. Ya kıyafetin farklı. Her şey farklı. Anlamayan da zaten hala da kardeşler mesela hocam ne demek oluyor bu? Ya arka manyak mısın sen ya? Ben orada mesela diyorum ki bidat ehli diyorum, peşine diyorum ki mesela Mahmud Efendi Hazretleri. Yuh! Buna inanıyor musun ya? Diyorum Cübbeli Ahmet Hoca. Bilmem ne işte İhsan Şen Hoca. Ya arkadaş ya. İşte buna ya buna da inanıyorlar ya. Gerçekten buna da inanıyorlar ya. Sen nasıl yaptın bunu? Biz kimseye belirlemiyoruz.